Londra, uygarlığın kalbinde bir laboratuvar. İnsanlık öfkeyi kontrol altına alabileceğini sanmıştı. Ama o öfke kısa sürede kanla, çığlıklarla ve ölümle yayılacaktı. Hem de tüm dünyaya. Deney farelerinden oluşan Rage virüsü birkaç gün içinde tüm İngiltere'yi sessiz bir mezarlığa dönüştürme yolunda ilerliyordu. 28 gün sonra bir hastanede gözlerini açan Jim artık bildiği dünyadan eser kalmadığını fark edecekti. Sokaklar boş, şehir sessiz ama ıssızlık gölgelerin ardında bekleyen dehşetin sessizliğiydi. Kurtulan birkaç kişiyle birlikte hem enfekte olmuş insanlardan hem de kendi karanlığına teslim olan insanlardan kaçmak zorundaydı. Çünkü bu yeni dünyada asıl tehlike artık virüs değil, insanın doğasının ta kendisiydi. Evet dostlarım, sırada başka bir kıyamet sonrası filmi olan zombi kıyameti olarak da adlandırabileceğimiz bir film var. Videoya geçmeden önce sen dostum, kanala yeni geldiysen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutma. Bu kanal kesinlikle gelişmesi gerekiyor diyorsan katıl butonundan ve süper teşekkürden bana olan desteklerini gösterebilirsin. O zaman bu virüs salgını filminin şimdiye kadar anlatılmayanları neymiş? Gelin birlikte bir bakalım. Danny Boyle bu filmde zombi kelimesini özellikle kullanmamıştı. Çünkü filmdeki yaratıklar aslında ölü değildi. Yaşayan ama akıllarını tamamen kaybetmiş öfke virüsünün köleleriydi. Bu ayrım zombi sinemasını yeniden tanımladı ve The Walking Dead gibi sonraki yapımlara ilham olmuştu. Virüsün kökeni kurgusal olsa da senarist Alex Garland hikayeyi hazırlarken Ebola ve Marburg gibi kan yoluyla bulaşan ölümcül gerçek virüslerden ilham almıştı. Yani filmdeki bulaşma hızı bilimsel temele dayanıyordu. Bir anlamda gerçek korkunun laboratuvar versiyonuydu. Film tarihine geçen o ünlü boş Londra sahneleri için ekip sabaha karşı saat 4 sıralarında çekimlere başlıyordu. Trafik açılmadan önce sadece birkaç dakika içinde çekimleri tamamlamaları gerekiyordu. Bu sahneler için ondan fazla kamera hazır bekletildi ve çekim bittiği an yollar yeniden açılmıştı. Yani o sessizlik tamamen gerçekti. 2002'de sinema dünyası hala film kameralarıyla çalışıyordu. Ancak 28 gün dijital kameralarla çekilerek kir, pus ve kasvetli atmosferi daha belgeselvari göstermeyi başarmıştı. O grinli, rahatsız edici görüntüler teknik bir yetersizlik değil, bilinçli bir dehşet tercihiydi. Filmde kullanılan renk paleti tesadüf değildi. Sarı tonlar virüsün bulaştığı, öfkenin yükseldiği sahnelerde. Mavi tonlar insanlığın son umudunu temsil ediyordu. Finaldeki açık mavi gökyüzü aslında insanlığın henüz tamamen ölmediği anlamına gelmekteydi. Danny Boyle bunu görsel moral çizgisi olarak adlandırmıştı. Amaçsa izleyiciye fark ettirmeden umut enjekte etmekti. Film aslında 4 farklı son ile çekilmişti. Bazı versiyonlarda Jim ölüyor, bazılarında kurtulanlar hiç bulunamıyor, hatta bir finalde tüm karakterler laboratuvarların içinde ölüme terk ediliyordu. Yapımcılar bu alternatif finalleri gerçeğe en yakın kabusu bulmak için test etmişlerdi. Film boyunca 28 sayısının tekrarlaması yeniden doğuş ve cezalandırılmış insanlık teması ile ilişkilendirilmişti. Yönetmen bunu İncil'deki 28. bölümlere gizli göndermeler olarak işlemişti. Özellikle filmin sonunda ışığa doğru giden yol sadece kurtuluşu değil, insanlığın yeniden yaratılışını simgeliyordu. 28 gün sonra sadece bir zaman dilimi değildi. Filmde 28 sayısı döngüyü temsil ediyordu. Virüsün yayılma süresi, kahramanın uyanışı, mevsim geçişleri ve insanlığın kendi çöküş periyodu hep 28 günle sınırlıydı. Garland ve Boyle'un orijinal notlarında bu sayının ay döngüsü ve kadim yeniden doğuş mitleriyle ilişkili olduğu yazılıydı. Yani film fark ettirmeden kıyameti kozmik bir döngüye bağlamaktaydı. Manchester'daki askeri karargah sahnelerinde kullanılan askerlerin bir kısmı gerçek İngiliz ordu mensuplarıydı. Bu filmdeki disiplinli ama karanlık askeri atmosferi daha inandırıcı hale getirmişti. Yani o baskıcı, tehlikeli ordu düzeni kurgu değil, tamamen gerçekti. Danny Boyle'a göre film aslında bir zombi filmi değildi. İnsanlığın karanlık tarafını anlatan bir deneydi. Korkunun kökeni yaratıklarda değil, onları doğuran insanlarda demişti. Yani film sadece bir salgın hikayesi değil, insanın öfkesine tuttuğu bir aynadır. Filmin açılışında virüsün ilk kez bulaştığı sahnede aktivistler laboratuvardaki şempanzeleri şiddet içerikli haber videoları izlerken serbest bırakır. Bu sahne tesadüf değildi. Yönetmen burada medyanın insanlardaki öfkeyi nasıl yaydığına dikkat çekmişti. Yani Rage virüsü aslında televizyonun ta kendisiydi ve biz çoktan enfekte olduğumuzu yüzümüze tokat gibi vurmayı anlatmıştı. Jim gözlerini açtığında çıplak ve savunmasızdı. Bu sahne Hristiyan ikonografisinde yeniden doğan kurtarıcıya yapılan bir göndermeydi. Ancak bu defa insanlığı kurtarmak yerine insanlığın neye dönüştüğünü görmek gerekiyordu. Yani yönetmenin amacı açıktı. İnançsız bir çağda kurtarıcı bile umutsuzdur. Filmdeki askeri grupta hiç kadın asker bulunmaması bilinçli bir tercihti. Yönetmen medeniyetin yıkılışında erkek egemenliğinin çürümüşlüğünü göstermek istedim demişti. Kadın karakterlerin film boyunca yaşama içgüdüsüyle hareket etmesi, erkek karakterlerin ise güç ve kontrol takıntısıyla yıkıma sürüklenmesi, insanlığın sonunu anlatan en sessiz ama güçlü detaylardan biriydi. Yönetmen yıllar sonra verdiği bir röportajda filmin finaliyle ilgili kimsenin bilmediği alternatif bir sonu olduğunu itiraf etmişti. Bu versiyonda Jim Enfekte olur ama öfkesini bastırarak bilinçli bir rage taşıyıcısına dönüşüyordu. Yani insanlık kendi içindeki virüsü kontrol etmeyi öğrenmişti. Ama bedeli ruhunu kaybetmekle sonuçlanmıştı. Bir virüs birkaç damla kanla dünyayı diz çöktürmeyi başarmıştı. Ama asıl felaket kanla değil, insanın içindeki öfkeyle yayılmıştı. Medeni dediğimiz toplum bir anda kendi karanlığına teslim olmuştu. Kurtulanlar yalnızca bedenleriyle değil, maalesef artık vicdanlarıyla da enfekte olmayı tercih etmişlerdi. Ve biz sandık ki her şey bitmişti. Ama insanlık hiçbir zaman ders almayı kabul etmez. Sadece ve sadece yeniden hata yapmaya devam eder. Çünkü öfke tıpkı bir virüs gibi susturulduğunu sandığın anda yeniden uyanır. Ve işte o uyanış sadece 28 hafta sonra yeniden başlayacaktı. Ben Capital Burak. Daha araştırılmayı bekleyen sırlarla dolu çok filmimiz var.